H D P siz bu anayasa çalışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi anayasanın ne olduğunu bilmeyen, anayasanın ne demek olduğunu idrak edememiş bir anlayışla anayasa yapmaya çalışmak çok büyük bir durum. Anayasa demek toplumsal sözleşme demektir. Toplumun ekseriyetinin bir araya gelerek bir karşılıklı devletle sözleşme yapması ya da toplumun kendi arasında bir sözleşme yapması demektir. Şimdi toplumun çok önemli bir kesiminin dışında tutularak efendim ortaya konulacak bir sözleşmeyle, yapılacak bir efendim düzenlemeyle anayasa demenin hiçbir karşılığı yoktur. Üç parti bir araya gelebilir, kendi bilecekleri iştir. Ama yapacakları şey toplumsal sözleşme anlamında bir anayasa olmayacaktır. Bir norm olarak anayasada değişiklik yapabilirler. Parmak sayıları yetiyor. Ama toplumu bütünlüklü olarak oluşturacak, birleştirecek bir anayasayı yapmanın bir ciddi yolu parlamento içindeki partiler değil sadece. Parlamento dışındaki siyasi partiler ve demokratik kitle örgütleri, kadın örgütleri, emek örgütlerini, çevre örgütlerini de katarak yeni bir anayasa yapmak. Tek yol budur. Bunun dışında yapılacak her şey anayasa değildir. Sahte, göstermelik, antidemokratik, tıpkı Kenan Evren'in yaptığı gibi üst beden inme bir anlayışla anayasa yapma girişimi ve çalışması olur. Bakın altını çizerek belirtiyorum. Dahil olsa bile dört siyasi parti araya gelip yine tek anayasa yapamaz. Bırakın üç partiyi. Toplumu katmamız lazım. Parlamento dışındaki toplumsal grupları anayasa yapım sürecine katmamız lazım. Şimdi anladığım kadarıyla siyasi parti özellikle yargıyla ilgili mevzularda, başlıklarda bir düzenleme yapmak diyorlar. Bu da şunu gösteriyor. Darbe girişimi sonrasında devletten tasfiye edilen darbeciler veya Gülen örgütüne bağlı kişilerin yerine C H P ve A K P'li bir kadrolaşma atılacak. Ve bu konuda üç parti devleti yeniden paylaşma, devleti yeniden ele geçirme konusunda bir konsensüs arayışı içerisindeler. Üçünün bir araya gelip anayasa yapma gayreti de bundan ibarettir. Ortada bir demokratik anlayış, demokratik kültür falan yoktur. Dediğim gibi biz ki anayasayı sivilleşmesi, özgürlükçü bir anayasa yapılması konusunda destek vermeye hazırız ama böyle bir anlayışla anayasa yapmayacağını da en iyi bilen partiyiz.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı e, dokunulmazlıklarla alakalı açıklaması oldu.
Tam alamadım.
Dokunulmazlık çıktı ama e, e, uygulanmıyor Türkiye açıklaması oldu.
Ne bekliyor bilmiyorum. Yani kendisinin beklentisine yargı süreci işliyor. Cumhuriyet savcıları tebligatlar yapıyor, ifadeye çağırıyor. E, yargı süreci işliyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın e, olur olmaz yerde yargıya talimat vermesi zaten anayasaya aykırı, zaten suçtur. Bu suç işlemeye ısrarla devam etmesinin de bir anlamı yok. Ha şu, kendisine şunu bilmesi lazım.
Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. En iyi senin bunu anlamış olman lazım. Bizi öyle yargıyla, margıyla, sahte suçlamalarla, sahte iddianamelerle, uyduruk suçlamalarla falan korkutamazsın. Bizim arkamızda büyük bir halk gücü var. Biz halk gücüne dayanan, sırtını halka yaslamış bir gerçek siyasi partiyiz. Bizi sakın ola ki çakma hareketlerle, efendim çakma e, oluşumlarla karıştırmasınlar. Böyle cezaevi tehdidiyle, tutuklama tehdidiyle falan da H D P'yi asla e, kendi faşizan çizgilerine çekemezler. Kendileri bilirler. Dokunulmazlık kalktı. Bundan sonraki süreci hep birlikte izleyeceğiz.
Cemil Bayık'ın e, eylemleri şehirlere taşıyacağız açıklaması vardı. Buna yönelik bir e, açıklama yaptınız.
Evet.
Bir de Diyarbakır ve Mardin'deki patlamaya ilişkin görüşler.
Evet, bu açıklamaları kabul etmediğimizi, H D P olarak şiddete dönük hiçbir çağrıyı benimsemediğimizi belirttik. Yani herkesten beklentimiz e, barışın önünü açabilecek çağrıların ve girişimlerin güçlendirilmesidir. E şimdi dün Diyarbakır ve Mardin'de gerçekleşen patlamalar gece itibariyle tabii Merkez Yürütme Kurulumuz bir kınama açıklaması yayınladı. Ben burada tekrarlamak istiyorum. Asla şu veya bu şekilde mazur görebileceğimiz, kabul edebileceğimiz bir e, eylem değildir. Kesinlikle kınadığımızı altını çizerek ifade etmek istiyorum. Çok sayıda yurttaşımız yaşamını yitirdi. Yaralanan yurttaşlarımız var. Yaşamını kaybedenlere partim adına, şahsım adına Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün ailelerine, halkımıza başsağlığı diliyorum. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Bütün bu olup biten ve Türkiye'yi kan gölüne çeviren savaş anlayışının durması, savaşın önüne geçilebilmesi konusunda hükümetin artık ne zaman inisiyatif alacağını çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Kaç kişinin ölmesi lazım hükümetin çıkıp savaşa gerek yok, biz parlamentoda bu sorunu konuşarak çözebiliriz diyebilmesi için kaç kişinin ölmesi lazım? Bu ülke gereğinden fazla acı gördü, kan gördü ve biz artık yeter diyoruz. Çağrılarımızı her gün, her saat tekrarlıyoruz. Ne yazık ki bizim dışımızda barış çağrısı yapan siyasi parti de yok. Ve işte bütün bu olup bitenlerden bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın ve hükümetin de hedef göstermesiyle partimiz sorumlu tutulmaya çalışılıyor. Dün akşam gece sıfır iki itibariyle İstanbul İl binamız mahkeme kararı olmaksızın veya il yöneticilerimiz eşlik etmeden, haber bile vermeden polis tarafından basılıyor. Arama adı altında bütün il binası talan ediliyor. Adeta H D P ve Türkiye'nin batısında yaşayan H D P'liler, Kürtler rehine muamelesi görüyorlar. P K K'nin yaptığı eylemlere karşılık mutlaka H D P'liler ve batıda yaşayan Kürtlere hükümet, devlet bir fatura ödetmek istiyor. Biz bu rehine muamelesini de kabul etmediğimizi, İstanbul il binamıza yönelik bu hukuk dışı saldırıyı da kınadığımızı belirtmek istiyorum. İstanbul Valisi'nden derhal açıklama bekliyoruz. Bu çocuk oyuncağı değildir.
Parlamentonun, Türkiye'nin üçüncü bir partisinin en büyük il teşkilatına bu şekilde gangster gibi giremezsiniz. Varsa aramak istediğiniz bir şey, il eş başkanlarımıza, il yönetimimize, avukatlarımıza haber verirsiniz. Polisler gelir, birlikte girerler, aramasını yaparlar. Suç unsuru varsa gereğini yaparsınız. Ama kapıyı kırarak, hiç kimseye bilgi vermeden saatlerce bütün eşyaları kullanılamaz hale getirecek şekilde kırıp dökerek, bilgisayarlara kadar hepsini parçalayarak orada bir arama yaptık falan diyemezsiniz. Bu konuda İstanbul Valiliği'nin açıklama, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün açıklama yapmasını da beklediğimizi ifade ediyorum. Son soruyu alayım lütfen.
Patlamasından sonra e, bölgede biliyorsunuz. Bu süreçten sonra da barış süreci sona erdi. Ve bunun süreci ifade edildi.
Evet.
Şimdi ise bu saldırıyı iki polislerin paralel yapının yaptığı söyleniyor.
Evet, Ceylanpınar'daki e, bütün işte barış sürecinin, görüşmelerin ve ateşkesin bozulması için gerekçe haline getirilen iki polisin katledilmesi mevzusu, uyurken yataklarında katledilmesi mevzusu o gün de çok tartışılmıştı. Hatırlarsanız, geri dönüp bakılırsa biz o günlerde yaptığımız açıklamada bu olayın çok karanlık ve kirli bir olay olduğunu açıklamıştık, ifade etmiştik. Çünkü gerçekten de olayla bağlantılı olduğu iddiasıyla tutuklanan kişiler o gün o şehirde bile değillerdi. Verdikleri ifadelerde ve e, ortaya koydukları delillerle bunu ispatlamış olmalarına rağmen birkaç kişinin üzerine yıkılmaya çalışıldı ve karanlık kirli bir olay olduğu çok belliydi. Ama hükümet bunu gerekçe olarak kullanmak istedi. Özellikle dönemin başbakanı Davutoğlu, Ceylanpınar'daki iki polisin katledilmesini bir gerekçe olarak e, ortaya koyup aynı gün biliyorsunuz Kandil'e kapsamlı bir hava saldırısıyla süreci tümden bitirdiğini ve ateşkesin sona erdiğini ilan etmiş oldu. Şimdi geri dönüp baktığımızda e, Gülen örgütüne bağlı kesimlerce gerçekleştirilmiş olması iddiası yabana atılır değildir. Bunun iyi araştırılması lazım. Sadece o değil. Birçok olayın devlet içerisinde devlet gibi davranan kesimlerce çözüm sürecini bitirmek adına gerçekleştirdiği e, iyi araştırılırsa ortaya çıkacaktır. Ama burada şu husus çok önemli. Bakın, bu tür e, provokatif eylemler yapılırken hükümet her zaman siyasi olarak bunların arkasında durdu. Hükümet hiçbir zaman bir soru işareti koymadı. Bu tür provokatif eylemlere soru işareti koymuş olsaydı eminim ki birçok provokasyonu birlikte önleyebilirdik. Ama hükümet her zaman çıktı, bu tür provokatif eylemlerin arkasındayız diyerek Cizre, Sur'un yakılıp yıkılması, Şırnak'ın yakılıp yıkılması dahil olmak üzere. Dönemin Başbakanı Davutoğlu bunları bangır bangır savunarak arkasındayız diyerek bu provokasyonları desteklemiş oldu. Ama yine de geriye dönük hepsinin araştırılması lazım elbette ki. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.